Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber ben kaç tane bütün videolarımdan arkadaşlar kaç tane like ve kaç tane görüntülenme ve kaç tane yorum varmış diye bakıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, annem gelmişti ama arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar birincisine başlıyoruz. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu video 5 like gelirse bununla ilgili çok güzel bir video atacağım. Atmayı düşünüyorum arkadaşlar, haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar her yaptığınızda bana bir mamadır arkadaşlar ve psiko mu psiko artık ne anlama geldiğini söylemiyorum. Çok hoş bir de hemen geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birinci videom 1 Ocak 2024, ismini koymamıştım. 54 görüntülenme almıştı. 9 like almıştı. 4 hafta önce atmışım ve yok 4 hafta değil arkadaşlar, çok geçti, onu boşverin. 9 like almışım ve arkadaşlar 7 tane de yorum almışım. Arkadaşlar 5 Ocak 2024 1 parantez içinde. Arkadaşlar onda da 32 görüntülenme. Arkadaşlar buralarda ismini yazmıyorum videonun. 32 görüntülenme, 7 like, 13 yorum varmış arkadaşlar. Bence iyi. Arkadaşlar 6 Ocak 2024'te ise arkadaşlar 38 görüntülenme, 7 like, 3 hafta yok onu okumuyorum. 3 yorum varmış arkadaşlar. Devam ediyoruz. 10 Ocak 2024'te ise 26 görüntülenme, 7 like, 2 yorum varmış. Arkadaşlar kupa yolun Barley, Brawl Stars'ta ise arkadaşlar 27 görüntülenme, 6 like, 3 yorum varmış arkadaşlar. Kanalımı tanıtıyorum diye ise arkadaşlar 35 görüntülenme, 7 like ve 0 yorum varmış. Biz kocaman bir aileyiz ise arkadaşlar 24 görüntülenme, 7 like ve 0 yorum varmış arkadaşlar. Barley'i 10 rütbe yaptım. Brawl Stars sonunda ise arkadaşlar 25 görüntülenme. Yanlışlıkla çocuklara özel yapmışım. 25 görüntülenme, 6 like ve 0 yorum var arkadaşlar. 100 görüntülenme sayısı, 23 beğeni sayısı, 5 abone sayısı olduk. İlk short videosu. Arkadaşlar ben bunu pek sevemedim yani. Hatta çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar 17, 19 görüntülenme, 7 like, 0 yorum varmış arkadaşlar. Kulübe gelen ise arkadaşlar 42 görüntülenme, 6 like, 26 yorum.
Mega Kumbara'ya kasıyoruz da ise arkadaşlar 5 like 1 yorum varmış. Kostümleri deneyerek puanlıyorum. Bir de arkadaşlar parantez Brawl Stars'ları okumuyorum. Hepsi Brawl Stars'ıyla. Kostüm deneyerek puanlıyorum. Bir parantezli şeyleri okumuyorum. Kostümleri deneyerek puanlıyorum. Bir de ise 21 görüntülenme, 4 like, 1 yorum. Mega Kumbara'ya kasıyoruz da ise 13 görüntülenme, 5 like, 0 yorum varmış. Kostümleri deneyerek puanlıyorum 2'de ise arkadaşlar 20 görüntülenme, 4 like ve 5 yorum varmış. Kostümleri deneyerek puanlıyorum 3 finalde ise arkadaşlar 16 görüntülenme, 5 like, 2 yorum. Takılmacada ise arkadaşlar 17 görüntülenme, 6 like, 4 yorum. Mücadeleyi bitirmeye çalışıyoruz da ise arkadaşlar 14 görüntülenme, 5 like, 0 yorum varmış. Mücadeleyi bitirmeye çalışıyoruz değilse arkadaşlar 12 görüntülenme, 5 like, 0 yorum varmış arkadaşlar. Arkadaşımın yeni hesabını patlatıyoruz. 26 görüntülenme, 5 like, 0 yorum varmış. Takılmacada ise 17 görüntülenme, 4 like, 0 yorum varmış. Arkadaşımın hesabını patlatıyoruz. Birinci sezon ikinci bölümde ise 22 görüntülenme, 4 like, 0 yorum varmış. Arkadaşımın hesabını patlatıyoruz. Birinci sezon 3. bölümde ise 20 görüntülenme, 4 like, 0 yorum varmış. Takılmacalarda ise 8 görüntülenme, 3 yorum, 0 yorum varmış. Arkadaşımın hesabını patlatıyor. Birinci sezon 4. bölümde ise 9 görüntülenme, 4 like, 5 yorum varmış. Takılmacalarda ise 10 görüntülenme, 5 like, 0 yorum. Korku oyunu ilk video. Roblox'ta ilk videomda 8 görüntülenme, 4 like, 0 yorum. Arkadaşlar bu arada ben Garten Banban devamı arkadaşlar. Bunların yerinin değişmesi gerekiyor ya. Neyse arkadaşlar onu söylemeyeyim de. Garten Banban devam. İlk önce bunu okuyayım ben. Garten Banban 36 görüntülenme, 6 like, 6 yorum. Garten Banban devamı 32 görüntülenme, 3 like, 0 yorum. Cezalı kutu açılımında ise Yusuf'la 90 görüntülenme, 5 like, 0 yorum. Çarkıfelek'te ise 13 görüntülenme, 3 like, 0 yorum. 9 görüntülenme. Oyunlarda ise oyunlar 1'de ise 9 görüntülenme, 4 like, 0 yorum. Oyunlar 2'de ise 7 görüntülenme, 3 yorum, 0 like, 3 like 0 yorum. Sessiz olun. Şşş, 10 görüntülenme, 2 like 0 yorum. Takılmacalarda ise 3 görüntülenme, 2 like 0 yorum. Arkadaşımın hesabını patlatıyoruz. 1. sezon 5. bölümde ise 5 görüntülenme, 2 like 0 yorum. Takılmacalar tablet, takılmacalar 4 görüntülenme, 2 like 0 yorum. Takılmacalar 5 görüntülenme 21 saat önce. Akşam onu da söyleyeyim de. Bir like 6 yorum. Kuşların güçleri ve kostümleri gösterdim. Kuş oyunu arkadaşlar. Bir görüntülenme, bir like 0 yorum arkadaşlar. Bunu ilk defa attım. Hay hay ya huy, tek ve tokat dövdük. Görüntülenme yok. 0 like 0 yorum arkadaşlar. Ben de like atmak istiyorum. Videonun da. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdiden 7 dakika olduğu için ve bittiği için arkadaşlar ben şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Videolarınızda ha dur. Nereden bakıyorduk arkadaşlar? Ben hemen bakıp geliyorum. Sizi yormayayım ben. Nereden bakıyorduk ya? Unutmuşum. Buradan mı? Ha. Arkadaşlar, en dikkat çeken videolar ve canlı yayınlarda ise canlı yayın yok. Arkadaşlar, bunda 90 görüntülenme cezalı kutu açılımı arkadaşlar. Bir daha gelecek, unutmayın. Kasa kasa gelecek arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar 54 görüntülenme. Ceza kutu açılımı 90 görüntülenme. 1 Ocak 2024 54 görüntülenme. Kulübe gelin 42 görüntülenme. 6 Ocak 2024 38 görüntülenme. Kanalımı tanıtıyorum 35 görüntülenme. Wow, wow, wow. En popüler short videoları 19 görüntülenme. Evet arkadaşlar, daha güzel videolar ve daha güzel short videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar, bu arada kaç görüntülenmem var? Arkadaşlar, benim 16 abonem var. Alkış. 780 görüntülenme var. Alkış. 181 beğenim var. Alkış. 49 yorumum var. Alkış. Ve bir paylaşım var. Alkış.
Hadi bakalım yemek sıralayalım. Şimdi
Arkadaşlar açtım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar. Yani böyleydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ben genellikle Spider-Man videolarını izliyorum. Evet arkadaşlar, bu video birazcık kısa olsa da bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim böyle kanalımla ilgili videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, YouTube yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. 5 like gelirse arkadaşlar bununla ilgili video daha gelecek arkadaşlar. Haberiniz ola. Evet arkadaşlar, daha güzel videolar da gelecek arkadaşlar. Sadece böyle videolar değil. Arkadaşlar ben şu anda sabahlıyorum arkadaşlar. Sabah namazını kıldım arkadaşlar.
Come get it.
5 vakitte kılıyor musunuz? Onu da yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben 5 vakitte kılamasam da arkadaşlar yine de namaz kılıyorum. Bence bu da bir ibadet. Değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar peki
Time to brawl.
Arkadaşlar klanların genelde seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara da Brawl Stars arkadaşlar. Ben Leon'la mı, olmalı mı, olmamalı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye. Bye arkadaşlar. Çok seviyorum. Dualarınızı bana kabul edin. Hayırlı sabahlar. Bye bye. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.